Çok değerli mesai arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu toplantımızın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii 18 ayı doldurmuş bir belediyeyiz artık. 18 ay içerisinde yeniden bir yapılanma, kurumsal kimliğimizi tamamlama, personel eksikliklerimizi giderme, araç, alet, edevat eksikliklerimizi tamamlayıp bir taraftan da hizmet noktasında ciddi çalışmalarımız oldu. İlk etapta Altıeylül Belediyesi'nin kurumsal kimliği açısından tabanda yaptığımız çalışmaların olumlu yankı bulduğunu hep beraber yaşayarak da görüyoruz. Gittiğimiz yerlerde sizler de mutlaka görüyorsunuzdur. En çok kırsal mahallesi olan bir ilçeyiz. Buna rağmen hakikaten elimizin değmediği, ulaşmadığı yer kalmamış. Ben dün itibariyle bütün kırsal mahallemizin tamamını dolaştım. Tabi bundaki başarı hepimizin başarısı. Bunlar tek başına olacak işler değil. İşte başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz ve ilgili çalışan bütün personelimizle beraber Altıeylül büyük ailesinin yapmış olduğu, başarmış olduğu işler. Tabii biz her zaman söylüyoruz, mevcutla yetinirsek olmaz. İki günü eşit olan ziyandadır diyor. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz biz. Onun için mutlaka her geçen gün üzerine koyarak çıtayı daha da yukarıya çıkarmamız lazım. Bu noktada hem proje üretmemiz lazım, hem fikir üretmemiz lazım ve düşündüklerimizi, projelerimizi, önerilerimizi mutlaka ilgili arkadaşlarımıza iletmemiz lazım. Bağlı bulunduğunuz başkan yardımcılıklarına iletmeniz lazım. Strateji birimimize iletmemiz lazım. Arkadaşlarımız, müdür arkadaşlarımız bir defa lider pozisyonda olması lazım. Kendi birimindeki arkadaşları sevk ve idare eden, yönlendiren, onları motive eden, çalışma aşkı, şevki aşılayan arkadaşlar pozisyonda olması lazım. Müdür arkadaşlarımız normal rutin işler yapan insanlar olmamalı. Rutin işleri yaparak bir yere varamayız yani. Kendi perspektifimizi, vizyonumuzu böyle belirlememiz lazım yani. Daha yukarısını hedeflememiz lazım, daha güzelini hedeflememiz lazım. Ve beraber çalıştığımız arkadaşların da motivasyonunu sağlamamız lazım. Onların da katkısını sağlamamız lazım gibi mutlaka lider pozisyonda olacağız ve ekibimizi Çalışmaya motive edeceğiz, tolere edeceğiz. Kimseyi de ötekileştirmememiz lazım. Ötekileştirerek de bir yere varamayız. Her personelin istifade edilebilecek mutlaka bir yönü vardır, bir kabiliyeti vardır. O kabiliyetine, o becerisine göre iş vermek lazım yani onu. Ona göre motive etmek lazım. Yani bazı personel vardır çünkü insanlar hepsi aynı değildir yani. Değişik değişik kabiliyetlerde, becerilerde, yaratılışta insanlar vardır. Ama insanların o becerilerine, kabiliyetlerine göre istifade etmesini bilmemiz lazım yani.